Arkadaşlar iyi günler. Arkadaşlar Çorum'a gezmeye geldik eşimle. Dediler ki bir helva yap. Helva videom vardı.
Şöyle tuz attın mı şuna?
Atmadım. Dediler tekrar yap da yiyelim. Helvamızı yapıyoruz gördüğünüz gibi. Burada fasulyemiz pişiyor. Helvamızın şerbeti kaynıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yemeklerimiz hazır. Ama helvayı sizinle paylaşacağım. Güzel oluyor değil mi Mustafa?
Evet, afiyet olsun.
İnşallah beraber olsun.
Hadi bak, tamam. Bir seneyi geçti. Bir sene oldu mu öbür helvayı yapalı? O helvayı beğenmişler.
Oldu.
Çorum'a gelince eşime ille bir helva yap dediler. Bizim bu
Arkadaşlar gördüğünüz gibi helvamız oldu. Şerbetini ilave ediyoruz. Dur. Dur, dur, dur. Tamam, kapat ağzını. Arkadaşlar şimdi şerbetini döktük. Dinlenmeye bıraktık.
Kalsın mı?
Sanki kalsın gibi baksana bir.
He.
Baksana yumuşak oldu.
He, iyi yumuşak oldu. Tamam. Kenarlarını da sıyır, iyi oldu.
Hı, güzel oldu.
Eline sağlık.
Elimize sağlık. İkimizin de helvamız oldu arkadaşlar. Hmm. Satı, tadı neyi var ya çok güzel olmuş gerçekten. Tatlı, tadı da güzel olmuş. O aldığımız şey güzel olmuş bak şerbeti. Maşallah. Heh. Arkadaşlar fasulyemiz pişiyor gördüğünüz gibi. Tavuk suyuna da pilav yapacağız.
Ver bana şunu vereyim mi?
Bunu kapatacağım.
Şuraya alayım mı?
He, onu kapatak mı? Ya üstüne peçete koyak herhalde bir onu.
Nasıl dersin?
Şey buharlaşmasını alıyor peçete. Ver bakayım sen bana.
Kağıt peçete vereyim.
He he, kağıt peçete ver.
Kapağını tam kapatma.
Hı hı. Arkadaşlar bunu koymamızın sebebi çünkü kapağını kapattığınız zaman buharlaşma yapıyor. O zaman da kenarları beyaz olur. Gördüğünüz gibi böyle yarım kapatıyoruz.
Ne yiyor Mustafa? Bahçe fasulyesi herhalde.
Taze fasulyesi. Taze fasulye.
Bahçeden toplandı değil mi?
Ha. Turşu, turp, çorba.
Ali eniştemgilin bahçesinin fasulyesi.
Abi.
Hı.
Turşusu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bak her şey var.
Her şey organik.
Hı.
Hiç şeyi yok.
Fasulye, bak deneyi görüyor musun? Fasulyedeki deneye bak
Hmm.
Hı.
Mustafa.
Ya.
Evet.
Görüyor musun? İşte baş, bahçe fasulyesinin lezzeti. Gelelim bulgur pilavına.
Oo.
Yemeyince tadına bakamazsın.
Vallahi yemeğin tadına bakamazsınız ama biz bakıyoruz. Mustafa yiyor. Nasıl Mustafa? Nasıl olmuş?
Harika olmuş.
Ha.
Elinize sağlık. Oo. İçinde tavuklu pilav.
Çok güzel oldu.
Hı?
Tavuğun suyu da var içinde.
Oo.
Lezzeti orada zaten bunun.
Yani bu organik tavuk köyden gelme, haberiniz olsun yani.
Hı. Hı.
Hı.
Hadi yine götürüyor Mustafa. Çorum'a geldin biliyor musun?
Evet.
Bana da dokunur.
Sabaha kadar yatırmıyor, midem ağrıtıyor.
Bu değil mi?
Yo yo bu bu. Bulgur bir şey yapmıyor.
Hı.
Bu helva. Yağda kavuran ne yersem yiyeyim yapıyor.
Sen de gastrit var.
Hep dokandı.
Gastrit var. O zaman mide koruyucu alacaksın abi yemeği
Ha sen pilav almadın.
Yo alıyorum ha.
yemeden.
Canına değsin, helva yok bak bak.
Kime diyorsun?
Arkadaşlar helvamızı pişirdik.
Beni çekiyor, beni çekme.
Gördüğünüz gibi servis tabaklarını aldık. Soframıza koyduk. Hadi yiyin de bakalım bir beğeniyorsunuz mu? Söyle bakayım bir hadi.
Şunu çek.
Eline sağlık hanımcığım.
Bana öyle çek.
Vallahi e, satıyla beraber yaptık.
Ama biraz daha pilav vereyim mi?
Hı? Yok yok yemem.
Pilav biraz.
Ben tabağını aldım eniştemin. Eniştemin de tabağı aldım ki helva yesin diye.
Ha.
<laughs> Enişte böyle gelin olur mu? Çorum'da Ali eniştenin evine geldik. Misafir olduk.
Hı.
Öğle yemeğimizi yedik. Akşam yemeğine de kaldık. Memnun kaldığımız için akşamı da yiyek öyle gidelim dedik.
Hı.
Enişte de bir helva yap da yiyelim dedi. Ben de kırmadım.
Hı.
Helvayı yaptık ve de yiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Bu arada
Hadi.
kadınlar yemek yaptığı için efendim söyleyeyim, e, kadınlar
Ye bunu.
Ye bunu geber.
günleri de kutlu olsun.
Hmm.
Yedim işte, yiyeceğim kadar yedim.
Duymadım ne dediniz enişte?
Geçmişlerin canına değsin. Elinize
Helal olsun.
Kadınlar gününü kutlamak için
kolunuza sağlık.
Hı.
Kadınlar Günü'nde helva yaptık, helva yiyoruz.
Oo, afiyet olsun.
Vay, öyle olsun öyle.
Yemekten sonra da hediyelerimizi takdim edeceğiz.
Taksim edeceğiz. Tamam bekliyoruz.
Hadi.
Biraz geç oldu ya olsun, razıyız canım önemli değil. Mustafa sen ne aldın bana süper babaanne olarak?
Sürpriz sürpriz.
Sürpriz mi? Dur bakalım bekleyelim ne sürpriziymiş bu da.
Bilezik neyimi aldın, küpeyi sıkma aldın.
Ne bileyim ne aldı gari? Beş taş mı aldı, altı taş mı aldı? Gayrı bilmiyor. Ne aldık Mustafa? Sürpriz.
Vallahi hediyenin büyüğü küçüğü olmaz.
Hı.
Hediye hediyedir.
Hı.
Değil mi işte?
İncili boyalı, allı pullu yazma.
Yazma.
Anladın mı?
Aa, o en
Kadınların başı açık gezmesin.
Yazma.
güzel.
Çorum
Aferin.
Yazık.
yazması.
Ha.
Çorum'un yazması meşhurdur zaten.
Kadınlar başı açık gezmesin diye yazma aldık.
Hadi. Tamam. İyi, teşekkür ederiz. Elinize sağlık. Çok güzel olmuş. Sağ olasın.
Satanım senin de ellerine sağlık, kesenize bereket.
Afiyet olsun.
Allah daha çok versin, acılara nasip etsin.
Amin. Amin.
Yedim ye, dokanır.
Amin. Allah herkese sağlık, sıhhat versin.
Helvayı seviyorum.
Amin, amin.
Yiyorum da iki üç yaptırıyorum yani.
Eniştemin de kesesine bereket.
Amin.
Allah olmayanlara da versin.
Olmayanlara da versin Rabbim.
Helva yap da yiyelim. O da helva sana dokanıyor diyor. Ne biliyorsun dokandığını? Yiyor. Seviyorum.
Ye ama enişte o zaman.
Yiyorum. Yedim la şuraya. Tabağı yar ettim baksana.
Dokunmuyorsa ye. Ha. Dokunmuyorsa ye. Dokunuyorsa yeme.
Elinize sağlık, kesenize bereket.
Afiyet olsun abla.
Afiyet olsun.
Çay içeceğiz.
Herkese dokunmuyor helva.
Niye ki?
İyi al, bilmiyorum.
Ya.
Ya şimdi kızar şimdi demek.
Herkesin midesine göre.
Yok yok.
Ben yiyorum, dokunmuyor.
Yemekten sonra çay içmeden gidelim.
Bir tabağı yiyorum, dokunmuyor.
He.
Ali bir yiyor, midem ağrıdı.
Giderim, giderim, giderim.
Öyle öyle.
Yok yok gider.
Giderim.
Ben de çok seviyorum da bu iyice kızarttırıyorum
Ben gelirim enişte, giderim.
Yapmaya gelin.
yani.
Ha?
Yapmaya gelin.
Gelirim.
O kıza.